Isparta Valisi Aydın Baruş, ilçe ve köylere sık sık gerçekleştirdiği çalışma ziyaretlerini yeni yılda da sürdürüyor.
Sayın Valim, hoş geldiniz.
Vali Baruş yeni yılın ilk çalışma ziyaretini Senirkent ilçesine gerçekleştirdi.
Buluşmaktan büyük mutluluk.
İlçede görev yapan mahalle ve köy muhtarlarıyla Senirkent Belediyesi sinema salonunda bir araya gelen Vali Baruş, muhtarlara önemli konularda açıklamalarda bulundu.
Bu ziyaretlerin amacı sizlerle ilçeye dair, köylerimize, mahallelerimize dair sorunları paylaşmak, çözebileceklerimiz konusunda sizlerden fikir almak.
Konuşmasında öncelik verdikleri konuların başında vatandaşların huzur ve güvenliği olduğunu belirten Vali Baruş, vatandaşlarımız normal hayatında hiçbir endişe altında olmadan ailesine, çoluk çocuğuna yönelik bir tehdit hissetmeden rahat bir şekilde yaşasınlar. Öncelikle bunu sağlamamız gerekiyor dedi.
Bizim öncelik verdiğimiz konu ilimizin, Senirkent ilçemizin huzur ve güvenliği. Bizim için en öncelikli konu bu. Yani vatandaşlarımız normal hayatında hiçbir endişe altında olmadan, ailesine, çoluk çocuğuna yönelik bir tehdit hissetmeden rahat bir şekilde yaşasınlar. Öncelikle bunu sağlamamız gerekiyor. Bu huzur ve güvenliği sağlarken de kolluk güçlerimiz, emniyetimiz, jandarmamız 7 gün 24 saat bu huzuru sağlamak için çalışıyorlar. Bunun yanında tabii ki muhtarlarımız da mahallesinin, köyünün birer kolluk mensubu gibi işin doğrusu. Çünkü muhtarlarımız o görev yaptıkları yerin huzur ve güvenliğinden de sorumlu. Kolluk güçlerine yardımcı olmakla mükellef.
Şehitlerimizin emaneti vatan topraklarına sahip çıkmanın öneminden bahseden Vali Baruş, yani burada yaşamanın kıymetini bilmek, bu topraklar üzerinde huzur ve güvenle geçirdiğimiz her gün için devletimize, milletimize dua etmek, şehitlerimizi rahmetle anmak bizim vatandaş olarak boynumuzun borcudur diye konuştu.
Biz bu topraklar üzerinde yaşamaya and içmiş bir millet olarak bizi tehdit eden hangi unsur olursa olsun onun gerekli cevabını vermeye her zaman muktedir olmuşuzdur. Tarih de bunu böyle göstermiştir, böyle de gösterecektir. Önemli olan şehitlerimizin bize emanet ettiği bu topraklara layıkıyla sahip çıkmak. Yani burada yaşamanın kıymetini bilmek. Bu topraklar üzerinde geçirdiğim huzur ve güvenle geçirdiğimiz her gün için devletimize, milletimize dua etmek, şehitlerimizi rahmetle anmak bizim vatandaş olarak boynumuza borç olan konu budur. Bunu hiçbir zaman ihmal etmeyelim. Bu topraklardan bu milleti sökmeye, atmaya hiç kimsenin gücü yetmeyecek. Dünyanın hangi gücü olursa olsun. Kendimize güvenelim, milletimize güvenelim, devletimize güvenelim. Yeter ki biz çalışalım, ülkemizi yüceltmek için, ileriye götürmek için elimizden geleni yapalım. Vatandaş olarak üzerimize düşen sorumluluk budur.
Muhtarlarımız da aynı şekilde mahallelerinde, köylerinde vatandaşımızın hem güvenliği hem de refahı için ne gerekiyorsa onu yapmanın çabası içerisinde olsunlar.
Vali Baruş konuşmasının sonunda kamu görevlilerinin birinci amacının vatandaşa hizmet etmek olduğunu söyledi.
Devletimizin imkanları her zaman vatandaşımızın yanında. En ücra köşedeki bir vatandaşımızın dahi çaresiz kalmasını istemiyoruz. İlçelerimizde kaymakamlarımız, Sosyal Yardımlaşma Vakıfları eliyle, Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün sosyal hizmet merkezleriyle bu çalışmaları zaten yerinde de yapıyorlar. Hane hane ziyaretler yapıyorlar. Devlet vatandaşına sahip çıktığını her noktada gösteriyor. Bizim üzerimize düşen kamu görevlileri olarak da devletimizin sağladığı bu imkanlarla vatandaşlarımızı buluşturmada lütfen ihmalkar ve cimri davranmayalım. Yani vatandaşımız hangi hizmetten yararlanmayı hak ediyorsa onu mutlaka ona sağlamanın gayreti içerisinde olalım. Ve bize kamu görevlileri olarak bu görevin vatandaşa en iyi hizmet etme amacıyla verildiğini hep düşünelim.
Ardından toplantıda bulunan muhtarlar tek tek söz alarak talep ve önerilerini ilettiler.
İzmir tarafından.
Muhtarlar toplantısının ardından Vali Baruş, şehit polis memuru Ahmet Örmeci'nin ilçede ikamet eden kardeşi Gülten Örmeci'yi ikametinde ziyaret ederek taziye dileklerini yineledi.
Evet. Demesen de engelleniyor.
Son olarak ilçede yapılması planlanan İlçe Emniyet Müdürlüğü ve İlçe Jandarma Komutanlığı arazisinde incelemelerde bulunan Vali Baruş, yetkililerden projelerle ilgili bilgi aldı.
Olduğu için katılım bir de o dönemdeki fiyatlar.
Vali Baruş ayrıca Senirkent Belediyesi tarafından yaptırılan ve inşaat çalışmalarında sona yaklaşılan huzurevinde de incelemesini gerçekleştirdi. Senirkent'te köy ziyaretlerine Garip Köyü'nden başlayan Vali Baruş, köyde ilk olarak Garip İlkokulu ve Anaokulu öğrencileriyle buluştu.
Yani şu karakterin içinde bulunduğu kartı mı alıyorsun?
Şöyle bunu gösteriyorsun, alıyorsun.
Tamam. Hadi o başlayın oynamaya bakalım. Kim koydu ilk önce?
Benim.
Bakayım, bir bakacağız. Emir göster.
Anne ya.
Emir'i göster sana.
Şimdi Emir'in kolu uzun.
Öğrencilerle oyun oynayan ve uzun bir süre sohbet eden Vali Baruş, öğrencilere kitap okumanın öneminden bahsederek kitap hediye etti.
Çocuklar ne yapacağız? Bak her gün en az birkaç sayfa kitap okumamız gerekiyor. Senirkent'i gören var mı?
Ben gördüm. Ben de gördüm.
Tamam.
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
Ne yaptınız Senirkent'te gidince?
Oyuncak aldım.
Oyuncak aldınız. Başka?
Ben de oyuncak aldım.
Ardından vatandaşlarla bir araya gelen Vali Baruş, yaptığı açıklamada ziyaretlerinin amacının varsa sorunları dinleyip görmek olduğunu belirtti.
Bizler bu ziyaretleri yapmaktaki amacımız köyümüze ilişkin sorunlar varsa onları yerinde tespit etmek, dinlemek, ilk ağızdan sizlerden dinlemek ve onlara çözüm üretmek. Maksadımız bu. Bizler sizler için varız. Çünkü devlet dediğimiz vatandaşı için var. Devlet vatandaş ayrımı zaten yok. Bunu biliyorsunuz.
Biz sizin dertlerinizle dertlenmek zorundayız ve bunun için de görev yapıyoruz. Yani maksadımız bu. Buraya gelmekteki amacımız da bu. Sizlerin yanınızda olduğumuzu göstermek, bunun desteğini sizlere vermek.
Son olarak Başköy'ü ziyaret eden Vali Baruş, vatandaşlarla bir araya gelerek talep ve önerileri dinledi.
Bu köyü nereden buldunuz?
Bir yol bulundu.